Yunus Emre merhaba.
Ama
<laughs> Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Bugün seninle bir yarışma oynayacağız. Bir bak, evet, nereden bildin?
Evet, evet, hayır.
Çünkü sana soru hazırladım.
Bildim.
Şimdi bu sorulardan sana soracağım. Seni evet ya da hayır e, demene sağlayacağım. Sen dememeye gayret edeceksin, tamam mı? Hazır mısın?
Yani arkadaşlar anlamadıysanız babam soracak. Ben evet demeyeceğim.
Hayır da demeyeceksin, tamam mı?
Hı.
O şekilde kazanabilirsin. Dersen kaybediyorsun.
Hı hı.
Soruyorum.
Ve bu arabayı alamıyorum.
Soruyorum Yunus Emre, hazır mısın?
Sor.
Ee, bir köpeğin horlamasını duydun mu?
Yok.
Duymadın değil mi?
Duymadım.
Tamam, uyurken falan duymadın yani.
<laughs> Ama ben oluyor.
Ha, sen horlarsın canım.
<laughs>
<laughs> Ben köpek sordum zaten. Tamam, ikinci soru geliyor. Hazır mısın? Ee, fındık için kavga eden sincap gördün mü?
Görmedim.
Görmedin değil mi? Ağaçta falan da görmedin mi?
Görmedim. Ben hiç sincap görmedim ki.
<laughs> Sincap görmedin.
Görmedim.
Tamam. O zaman buna da evet hayır demedi.
<laughs>
Başka soruya geçiyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Hiç bir çiçekte uyuyan bir arı izledin mi?
Ee, bir kez gördüm. Ayı yemini arıyor. Bir tek onu gördüm. Uyuduğunu görmedim.
Neyini alıyordu oradan?
Yemini aldığını gördüm.
Yem.
Bal. Bal aldığını gördüm ama hiç uyuduğunu görmedim.
He. Balı da gördün mü?
Tek papatyanın içindeki şeylerini aldığını gördüm.
Görmedin. Heh. Tamam.
Daha hiç görmedim.
Tamam o zaman. O zaman başka bir soruyu soruyorum. Hiçbir yerde bulduğun yemeği yedin mi? Yerde bulduğun yemeği yedin mi?
Yemedim.
Yemedin değil mi? Yenilmez zaten.
Hı.
<laughs> Yenilmez. Tamam. Ay, bu ne biçim bir soru? Bunu sormayayım.
Sen sor.
Biraz kötü bir soru yazmışım ama.
<laughs>
<laughs> Ne yazmışlar buraya böyle? İğrenç.
Hı.
Hiç sümük yedin mi?
Evet.
<laughs> Zaten. Şaka yaptım zaten.
Sen sinek karınca falan yemişsindir.
Ne?
Sinek. Bebekken sinek karınca yemişimdir.
Bebekken mi?
He, sinek karınca.
Ner nereden biliyorsun yediğini?
Hatırlıyor.
Nereden hatırlayacaksın ha? Sineği, karıncayı nereden yakalayacaksın diyeceksin.
Hatırlıyor. E, sinek olsa ben alayım pam.
Neden öyle bir şey olabilir mi? Uydurma, <laughs> uydurma.
Yiyor, yiyor, yiyor.
Söylüyorum evet. Hiç acı biber yedin mi?
Ee, yedim ama küçük küçük bir şey yedim.
Küçük küçük ısırarak. Nasıl da acı mıydı?
Acıydı. Ağzım yanmadı. Ağzım yandı. Hiç geçmedi.
Anladım. Soruyorum o zaman.
Sor.
Kahvaltıda dondurma yedin mi?
Yemedim.
Yemedin mi?
Yemedim.
Soğuk muydu?
Değildi. Ama yemedim.
Ama yemedin.
Hmm.
Allah Allah. O zaman son soruyu soruyorum.
Hmm.
Hiç korkutucu bir soru.
Ne?
Acaba korkar mısın?
Ya ne?
Anneciğim ben okurken bile korkmaya başladım.
Ne?
Çok korkunç bir soru.
Ne?
<laughs> Havada uçuyor beyaz bir şey.
<laughs> Gülesim geliyor.
He? Havada uçuyor beyaz bir şey.
Kuş.
Kuş mu?
Tata.
Hem görünüyor hem görünmüyor.
Görünmez.
Karanlıkta mesela görürsün ya. Anneciğim geliyor geliyor sanki bir şey gördüm dersin, kaçarsın.
Ne ya?
Beyaz. Böyle e, soruyorum o zaman.
Şey.
Hiç hayalet gördün mü?
Yok.
Görmedin mi?
Görmedim.
Neden?
Görmedim.
Gören birisini duydun mu?
Yok.
Duymadın değil mi? Neden ki?
Duymadım.
Hayalet var mı sence?
Yok.
Ama hayalet deyip duruyorlar, nasıl? Olmaz ki.
Olmaz çünkü gerçekte yok.
Gerçekte yok değil mi? Hayalet o zaman sadece uyduruyorlar değil mi? Çizgi filmlerde, filmlerde var.
Hmm.
O zaman görmedin. Gö- o zaman görmediğini mi söylüyorsun?
Görmedim. Görmediğimi söylüyorum.
Görmedin değil mi?
Görmedim.
Niye evet ya da hayır demiyorsun?
Demeyeceğim.
<laughs> Demeyeceksin.
<laughs>
Tebrik ediyorum seni Yunus Emre. Bravo. Kazandın. Kaç tane soru sordum sana? yedi sekiz tane. Hiç evet hayır demedin.
Hmm.
Tebrik ediyorum. Çok başarılısın bu oyunda. O zaman seni birinci yapıyorum. Daha sonra görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar bana da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. İlk izleyen siz olursunuz.
Evet arkadaşlar, beğeni ve aboneliklerinizi bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Bakın, hoşçakalın.
Bay bay.